Merhaba arkadaşlar. Şimdi adımı yazacağım. Durun şimdi. Adını yazdırmak isteyen bana yorum atabilir. Yorumla. Ay yanlış yazdım arkadaşlar, bekleyin bir dakika. Ama burayı kısa yapmışım ya. Olsun. Ee, Arkadaşlar biraz önce deneyeyim dedim. Nasıl olur diye. Oldu. Baktım ben de video çekerim dedim. Yapayım de yapayım dedim daha doğrusu. Ondan sonra yapmaya başladım işte arkadaşlar. Aha. Rüz. Blok kısa geldi ya niyeyse. Arkadaşlar adını yazdırmak isteyen yorumdan atabilir. Yani onu söyleyeyim. Yorumdan atın. Ben onlara bakıp bakıp adınızı yazarım. Biraz önce arkadaşlar A yazamıyordum. Kötü oluyordu. Şimdi buldum bunu da. Bakın A. Şimdi arkadaşlar yani yorumda atın, ben yazarım. Bek ya yine şey kısa geldi ya. A oluyor hep. <laughs> Şunu şey yapıp dur hatta. Heh. Arkadaşlar ben koyuyordum şöyle ya, niye olmadı? Olsun arkadaşlar, şimdi adımı yazdım. Adını yazdırmak isteyenler yorumdan atsın. Hadi bay bay.